Arkadaşlar merhaba. Bugün size çemberlerle ilgili sorular çözeceğim. Özellikle ilk 4 soru, şöyle yakınlaştırayım soruları size. İlk 4 soru hakikaten görülmesi zor sorular. Çıkar mı karşımıza AYT tarzı sorular, onu da söyleyelim. Genelde daha çok benzerliği kullanarak çözeceğimiz sorular. Bilerek bu soruları seçtim. Nereden aldığımı da söyleyeyim. Pandül yayınlarından aldım. Güzel, hoş sorular, ufuk açan sorular, soruların yöntemini, tekniğini öğrenebileceğimiz sorular. Başlıyorum şimdi birinci soruyla beraber başlıyoruz. Sanki soruyu ilk defa sizinle okuyormuş gibi davranarak soruyu çözüyorum. O merkezli yarım çember ABCD dikdörtgenin kenarlarına AB ve M noktalarında teğettir. A, B ve M noktalarında teğettir. AK uzunluğu KE uzunluğuna eşit olduğuna göre alfanın açısını bulunuz. Soru bu haliyle bizi bir cezbediyor. Bildiğim yerlerden başlıyorum. Şurası 90 derece. Burası 90 derece ama yazmaya gerek yok. Sonra şuradaki ikili eşitliği kullanacağım. Hissediyorum. A, B ile E'yi birleştirirsem eğer, bakın hissediyorum ama nasıl hissediyorum? Bunları öyle beleşten hissetmiyoruz. Zamanla soru çözdükçe sen de bu hisleri yaşayacaksın. Şurası 90 derece oldu. Neden 90 derece oldu? Çünkü çapı gören çevre açı 90 derece. Başlıyorum. Alfa 90, beta, betası var. Burası alfa, alfa 90, beta. Bakın eğer bir soruda arkadaşlar şöyle 90'ın bir kısmı burada, bir kısmı burada ve bir şekilde yürümem gerekiyorsa mutlaka benzerliği seçeceğim. 90'lık geçişlik var. Geçişlik varsa benzerlik var. Sonra sorunun devam eden kısmına bakayım. Bu uzunluğa R dedim, R dedim. Şayet şurayı çizersem merkezden teğete indirdiğim doğru diktir, yarıçapı eşittir. O halde burada bir dikdörtgen oluştu. Bakın şu şekliyle. Hatta bütün kenarları birbirine eşit olduğu için bunun adı bir kare. O ile M arasındaki uzaklık R birimse buradaki uzaklık yani A ile D arasındaki uzaklık da R'ye eşittir. R ise R. Şimdi bakın benzerlik daha çok netleşti. Nokta koyduğum ECB üçgeni ile nokta koyduğum AEB üçgeni arasında benzerliğe başlıyorum. 90'ın karşısı 2R, 90'ın karşısı 1R. Benzerlik oranı 1 bölü 2. Siliyorum şeklimiz karışmasın diye. Benzerlik oranı 1 bölü 2. O halde buradaki alfanın karşısına şayet ben A dersem 2A diyelim daha net olsun. 2A dersek buradaki alfanın karşısı A'ya eşit. İster Öklit yap bul, İstersen ikinci açımız olan beta'nın karşısından yürüyelim. Burada beta'nın karşısı 2A ise buradaki beta'nın karşısı kaça eşittir? 4A. Eşit bölünmüş. Dolayısıyla 2A, 2A diye böleceğim. KEB üçgenine adapte oluyorum. KEB. İkizkenar dik üçgen. Bu açımız 45, 45. Doğru açıya tamamlarsak 135 derece yapar. Alfanın değerini bulduk.
İkinci sorudayım. Güzel, hoş bir soru. Şöyle yakınlaştıralım. PA doğrusu PB doğrusuna teğet. Bakın PA, PB ile teğet demiş. SM doğrusu PA doğrusu ile dik kesişmiştir. Yani diktir. SM doğrusu bakın PA'ya dik olarak inmiş, gösterilmiş. SN doğrusu PB'ye dik inmiştir. Evet. SK doğrusu AB doğrusuna diktir. Peki. 4 birim var gösterilmiş. 9 birim var gösterilmiş. Yukarıda verilenlere göre KS uzunluğu kaça eşittir? KS uzunluğunu belirliyorum. Neresi? Tam olarak burası. Başladım. Başlamadan önce şöyle bir çemberle ilgili hatırlatmamız gereken bilgiler var. Onları bir hatırlatalım. Çemberin merkezinden gelen açıya biz merkez açı diyorduk. Eğer ölçüsü alfa ise gördüğü yayın uzunluğu da alfa eşittir. Çemberin çevresinden gelen açıya biz çevre açı diyorduk. Gördüğü yayın ölçüsünü iki katına çıkartırdı 2 alfa. Ve çemberde teğet kiriş açımız var. Bir doğru teğet ve bir doğru kiriş. Teğet ile kirişin kesiştiği yerdeki açıya alfa dersek gördüğü şu yay uzunluğu kaça eşittir? Çevre açıyla aynı işlemi yapar ve 2 alfaya eşit olur. İki katına çıkartır. Burada bilmemiz gereken şey, burada aynı yayı gören ben bir çevre açı çizersem şuradaki ölçümüz de alfa olur. Buradan çizersem alfa olur. Buradan çizersem gene alfa olur. Yani ben bu şekilde işlemlerimi uzata uzata yapabilirim. Geldim buraya, sorumuza bakalım. X isteniyor. Evet, ben burada A ile S'yi birleştirdim. Bakın şuradaki A açımız teğet kiriş açı. Alfa dersem gördüğümüz şu yay uzunluğu kaça eşit olur çocuklar? 2 alfa. Peki ben burayı da birleştirirsem. Bakın aynı yayı gören ABS açımız var. Dolayısıyla buradaki açımızın ölçüsü de kaça eşit olur? Alfa. Şimdi işleme dikkat edin. Şuradaki 2 alfayı sileceğim arkadaşlar. Alfa var. 90 var. Üçüncü açımıza, yani şuradaki açıya ben beta diyorum. Alfa var. Bakın şurada. Beta var. 90 var. Özür dilerim. Şurası ne olacak? Beta. O zaman şu iki üçgen arasında bir benzerlik yapacağım. İlk gördüğüm yer burası. Kalemin rengini değiştiriyorum. İkinci üçgenimize bakıyoruz. Bakın aynı tekniği kullanacağım. Şuradaki açıya şayet ben teta dersem gördüğü BS yay uzunluğu teğet kiriş açı özelliğinden 2 teta. Aynı yayı gören şuradaki A açımızın ölçüsü de teta. Teta var. Siliyorum daha net görelim diye. Şöyle fazlalıkları silelim. Teta var. 90 var. Şuradaki üçüncü açımıza ne diyelim? Tamamen atıyorum. Gama diyorum. Teta var. 90 var. Gama. Mavi nokta koyduğum üçgende gene benzerlik yapıyorum. Ve kalemin tonunu değiştiriyorum. Benzerlik bağlantısına başlıyorum. Şöyle bir tık da kalınlaştıralım. Önce kırmızı ile başladığım üçgenden başlıyorum. Alfanın karşısında 4 var. Diğer üçgende, kırmızı ile boyadığımız üçgende şurada alfanın karşısında x var. Buradaki üçgenle başladım. ASM üçgeniyle. 90'ın karşısındaki uzunluk AS uzunluğu.
Buradaki üçgende 90'ın karşısındaki uzunluk BS uzunluğu. Şimdi mavi ile yaptığımız üçgenlerde, yani şuradaki üçgenlerde benzerlik yapıyorum. Buradaki üçgende 90'ın karşısında, şöyle kalemimle de göstereyim. 90'ın karşısındaki uzunluk AS. Şuradaki üçgende 90'ın karşısındaki uzunluk BS. Bakın artık daha net bir şekilde görülüyor. Mavi ile ilk başladığım üçgende başlıyorum. Alfanın karşısı KS uzunluğu yani X. Buradaki çok özür dilerim alfa dedim, teta olacak. Teta'nın karşısı X, teta'nın karşısı 9. Şimdi şu iki denklemde de AS ile BS'nin oranı birinde 4 bölü X, birinde 9 X bölü 9. O halde iki oran da aynı birbirini vereceği için, değerleri aynı olacakları için birbirlerine eşitliyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 36x kare ise x'imizin değeri kaça eşittir? 6. İlerliyorum. O merkezli yarım çember BC'ye K noktasında teğettir gördük. DE uzunluğu BC'ye paralel. Peki AC uzunluğu 8 birim. AB uzunluğu 6 birim. A açısı 90 derece. Buna göre DE uzunluğunu bulunuz. Yani bizden istediği şey nedir arkadaşlar? Çemberin çapı. Kalemin şöyle ucunu inceltelim arkadaşlar. Daha böyle güzel işlemler yapalım diye. Şöyle sizin gibi nereden başlayacağımı şöyle başlıyorum. 6. Burası 6, 8, 10 üçgeninden 8. Şurası bizim merkezimiz. Bu iki doğru birbirine paralel. Merkezden teğete indirdiğim doğru diktir. Yarıçapıma eşittir. Şu uzunluk yarıçap, bu uzunluk yarıçap. Şimdi büyük üçgenin yani ABC üçgeninin dikmesini indiriyorum. Bakın şu şekilde indirdim. Şuradaki o kırmızı ile indirdim. AH uzunluğunu hesaplıyoruz. Öklit'in 4. kanunu. 10 çarpı AH uzunluğu eşittir 6 çarpı 8. AH uzunluğu buradan 6 çarpı 8 bölü 10. 10'u karşıya bölüm olarak gönderdik. 2'ye böldüm 5, 2'ye böldüm 12. Özür dilerim, 2'ye böldüm 4. Aklımdan hızlıca işlemleri yaptığım için 24 bölü 5 geldi. Yani bizim yükseklik uzunluğumuz 24 bölü 5'tir. Peki DE doğrusu BC doğrusuna paralel. Paralel iki doğru arasındaki yükseklik değişmez. OK uzunluğu R birimse tam şuradaki noktayla P diye gösterelim. PH uzunluğu da R'dir. AH'ın tamamı 24 bölü 5. O halde buradaki uzunluğa 24 bölü 5 eksi R kaldı. Şimdi artık bariz bir şekilde bir soruda paralellik varsa benzerlik vardır mantığından benzerliğimi yapıyorum. Hangi iki üçgen arasında? ADE üçgeni ile ABC üçgeni arasında benzerlik yapıyoruz. Küçük üçgende 90'ın karşısında 2R var. Büyük üçgende 90'ın karşısında 10 var. Küçük üçgenin yüksekliği, bakın burası da paraleline dik iniyorsa buraya da iniyordur. Küçük üçgenin yüksekliği 24 bölü 5 eksi R. Büyük üçgenin yüksekliği 24 bölü 5.
İşlemleri düzenleyelim. R bölü 5 eşittir. Şuradan hızlıca işlem yapıyorum. 24 eksi 5R bölü 24. Çünkü ters çevirip çarpınca şuradaki 5'ler gidecek. Burada da hızlıca bir payda eşitledim. Tekrardan geri işlem yapıyorum. 24R eşittir 24 çarpı 5 eksi 25R. 25R'yi eşitliğin öbür tarafına artı 25R diye atıyorum. 49R eşittir 24 çarpı 5. 24 ile 5'i çarparsak 0, elde var 2, 120. 49R eşittir 120. R dediğimiz uzunluk 120 bölü 49. Soru nereye istiyordu arkadaşlar? Tekrardan bakalım. DE uzunluğu. DE dediğimiz şey çemberin çapı. O halde bulduğumuz değeri 2 ile çarpacağız. Şöyle kalemin rengini son kez düzgün bir renk alalım. DE uzunluğu diye şuraya yazıyorum. DE uzunluğu 2R. Dolayısıyla 240 bölü 49 eder cevabımız. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu soruları dinledikten sonra daha çok böyle sorulardaki benzerliği, o aklınıza yatmayan kısımları daha net görebilmenizi sağlayacak. AB ve AF teğet, O merkez, BAF 30 derece. Bu soruyu iki yönlü çözeceğim arkadaşlar. Çemberin yarıçap uzunluğu 2, AE uzunluğu 6. Yukarıda verilenlere göre ACA, CAE görelim. CAE bu üçgenin alanı isteniyor bizden. Başlıyorum. Nereden başlayalım? Şöyle başlayalım. Üçgenin alanı, bakın tabanı burada. Bir yüksekliğe ihtiyacım var. Şuradan bir dikme indirdim. Yüksekliğe h dedim. Eğer ben h'ı bulursam alan AEC'yi çok rahat bir şekilde bulacağım. Ya da CAE fark etmez. Taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacağım. 6 çarpı h bölü 2. Çünkü yükseklik dışarıdan çizilmiş. Peki. Devam ediyorum. Merkezden teğeti indirdiğim doğru diktir. Yarıçapı eşittir. R. Şurada 30'un karşısı h. 90'ın karşısı bakın şuradaki uzunluk 2h. Sileceğim ben. Daha net görelim diye yapıyorum. Kalemin rengini bir ton değiştiriyorum. Mavi yapıyorum. Şurayı birleştiriyorum. Bakın şurada minik bir üçgenimiz var. Yarıçapta 2 idi bu arada. Bu üçgenin alanı tabanı 6, yükseklik 2, 6 bölü 2'den 6'ya eşittir. Şuradaki AOC'nin alanına bakıyorum. Taban 2H, yükseklik 2, 2'ye bölersek buradaki üçgenin alanı da 2H. 2H artı 6 yine alan AEC'yi verecek. 2H artı 6.
İşlemleri yapıyorum. 3h eşittir 2h artı 6 ise h'ın değeri kaça eşittir? 6. Yani biz şuradaki üçgenin yüksekliğini bulduk. 6 birim. O zaman üçgenin alanı için artık işlemimiz kolay. Tabanı 6 yani AE uzunluğu, yükseklik 6, 2'ye böldüm. Değerimiz kaça eşittir? 18. Birinci o bu. Siliyorum. Hatta silmeden de yapabilirim. Şöyle bir tık silelim ama. Artık başladık, siliyorum. Aynı teknikle bir daha başlıyorum. Merkezden teğet indirdim, doğru diktir, yarıçapı eşittir. Şuradan bir dikme indiriyorum arkadaşlar. Bakın burada minik bir 30 60 90 üçgeni elde ettim. Şurası 60. 90'ın karşısı 6, 30'un karşısı 3. Peki. Şuradan yine dikmemi indiriyorum. Bakın lütfen dikkatli izlemenizi rica ediyorum. Kalemin rengini değiştirip daha net görmenizi sağlayacağım. H, C, E üçgenine baktım. H, C, E üçgenine baktım. 2 bölü 3 benzerlik oranı. Doğrular birbirine paralel, dikmelerden anladık. Benzerlik oranı 2 bölü 3 ise ben şuradaki CO uzunluğuna 2K dersem hepsinin 3K olması için buraya K kalır. Ve artık şuradaki üçgene benzerliğimi taşıdım. K'nın gördüğü 2, 3K'nın gördüğü 6. Bakın gene aynı mantık. Tabanımız 6, yükseklik 6, 2'ye böldük 18. İlerliyorum. A merkezli çeyrek daire diliminde S1 ve S2 bulundukları bölgelerin alanlarını göstermektedir. AD uzunluğu 2 birim.